Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, 5-11 Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, haftanın ilk günlerinde Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor olacak. Biraz daha kalabalıklarla ilgili konular, gruplarla ilgili çalışmalar, ekip çalışmaları ve arkadaşlarınıza dair kavramlara yoğunlaşabilirsiniz. Perşembeden itibaren Ay Yay Burcu'nda. Perşembe ve Cuma günü biraz daha geri planda kalma isteği, yalnız kalma isteğiniz artabilir. Aslında yalnız kalıp da çalışmak için, birikmiş işlerinizle de ilgilenmek için iyi günler. Bu anlamda Cuma günü sizin için hem yorucu hem de verimli olarak değerlendirilebilir. Hafta sonunda ise Ay sizin burcunuzda Oğlak'ta olacak. Özellikle pazar günü biraz daha dış dünyada dikkat çekmeniz mümkün. Bunun yanı sıra kendinizle, bedeninizle de ilgilenebilir. Bazı kişisel bakım çalışmaları da yapabilirsiniz. Bu hafta Güneş-Plüto arasında oluşacak üçgen açı sizin için güzel bir görünüm oluşturuyor. Kendinizi özellikle hukuksal alanlarda, eğitim gibi konularda biraz daha güçlü ve kararlı hissedebilirsiniz ve önemli kişilerden destek almanız da mümkün. Bu alanlarda yapılacak işleriniz varsa bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Jüpiter burç değiştiriyor. Ayın 9'unda Başak Burcu'ndan ayrılıp Terazi Burcu'na geçecek. 10 Ekim 2017'ye kadar Jüpiter Terazi Burcu'nda sizin kariyer evinizde olacak ve haritanızın en tepesinde olacak. Dolayısıyla özellikle kariyerinizde ilerleme ve büyüme imkanları var. Bu alanda Jüpiter Terazi Burcu'nda size biraz daha ödüller getirebilir. Mevki ve statünüzde burada gelişme imkanlarıyla karşılaşabilirsiniz. Otorite pozisyonlarındaki kişilerden, ünlü, yetkili, kültürlü, mevki sahibi kişilerden destek alabilirsiniz sevgili Oğlaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.